Dördüncü ikazdan, ey sersem nefsim, acaba şu vazife-i ubudiyet neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Şimdi bir insan işten niye usanır? Karşılığı, yevmiyesi, maaşı azsa ne yapar? O yevmiye, o adamı, o maaş, o ücret o adamı ne yapamıyor? Harekete geçirecek kadar, tatmin edecek kadar, şevke getirecek kadar bir maaş değil demek ki. Artırsan maaşı ne yapar adam? O cansız, ruhsuz, ölü gibi çalışan adam bir anda elektriklenmiş gibi çalışmaya başlar.
Ya benim meslekten buraya kusura bakma lafa girdim.
Buyurun.
Şimdi pazarcı esnafı çok çeşit. Akşam oldu önlükten paraları bir döküyor abi içeri. Bak, o kadar yoruluyor. 30 kiloluk sandıkları kaldırıyorlar, ediyorlar. 5'te gidiyorlar. 11'de eve geliyorlar.
Evet.
Paraları ortaya döküyor. Sen diyor onlukları topla. Öbür çocuğa 20'likleri, ben 50'likleri, 100'lükleri, bir bu kadar para. Yorgunluk kalmıyor sanki.
Kalmıyor değil mi? <laughs> Ücretini görünce bütün yorgunluk gidiyor değil mi?
Aynısı bizde var abi.
Ya şimdi bizdeki abi ibadete karşı, namaza karşı ilgisizliğin, alakasızlığın, usancın altında, usanmanın altında bakın yatan en büyük sebeplerden bir tanesi biz namazın karşılığındaki ücretin farkında değiliz. Maddeten elimize bir şey geçmiyor namazdan dolayı. Cebimize bir şey girmiyor. Zannediyoruz ki sadece yattık, kalktık, antrenman yaptık. Halbuki namazın bizzat karşılığında, mukabilindeki ahiretteki mükafatından bahsetmiyorum. Namazın içinde ruhun öyle bir lezzeti var ki sırf onun için, yani karşılığında cehennemden kurtulmak veya cennete girmek gibi bir netice olmasa bile sadece namaz için o namaz kılınır. Zevkine diyorlar ya, zevkine. Niye yapıyorsun? Zevkine abi. Zevkine kılınır ya. Ama manasından, hakikatinden, nasıl bir zatın huzuruna çıktığının farkına vardıktan sonra o lezzet gelir. Nasıl bir zatın huzurunda başını koydun? Sırtındaki dünyalar kadar yükü onun dergahına boşalttın. Arzu hal ettin. Ruhunun bütün dertlerini ona döktün. Allahu Ekber. Ya. Ey sersem nefsim!